Şeytandan Allah'a sığınırım. Hani siz bir kişiyi öldürmüştünüz ve bu konuda birbirinize düşmüştünüz. Oysa Allah gizlediklerinizi açığa çıkaracaktı. Bunun için de ona cesede kestiğiniz ineğin bir parçasıyla vurun demiştik. Böylece Allah ölüleri diriltir ve size ayetlerini gösterir ki akıllanasınız. Bu ayette bir parçasıyla olarak çevrilen Arapça bibadiha ifadesinin anlamları arasında birisi, birileri kelimeleri de bulunur. Bu anlamları göz önüne alındığında, göğüse üstten vurulduğunda kalbin yeniden çalışması mümkün olabileceğinden ayette kalp masajı yapılmasına işaret edilmektedir. Doğrusunu Allah bilir. Bilindiği gibi kalp masajı yapılan kişi ölü bir beden alametine sahiptir. Şuuru kaybolmuş, solunum ve kalp atımı durmuştur. Günümüz bilgileriyle kalbi duran bir kişiye kalp masajı uygulanarak kişinin kalbinin atması ve hayati fonksiyonları devam etmesi sağlanmaktadır. Kalp masajında göğüs kafesine belli aralıklarda baskı uygulanmakta ve kalbin kan pompalaması için ritmik kasılması yeniden başlatılmaktadır. Bu bakımdan ayette ölü bir bedene vurularak yeniden canlanmasının sağlanması ayetin kalp masajı yöntemine işaret olabileceğini düşündürür. Kuran her şeyi yoktan var eden, ilmiyle tüm varlıkları kuşatan ve zamandan münezzeh olan Yüce Rabbimizin sözüdür. Bu nedenle Kur'an'ın içinde yer alan her ayet Yüce Rabbimizin hikmetle vahiy ettiği bilgileri içerir. Allah bir ayetinde Kur'an'la ilgili şöyle buyurmaktadır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer o Allah'tan başkasının katından olsaydı kuşkusuz içinde birçok çelişkiler bulacaklardı.